Soylu Baharat'tan Burak ben.
Dört dörtlük
Ee, uzun yıllardır bu işi yapıyorum ben. Ee, özellikle şu dört aydır e, kendi tecrübem ve bilgilerim dahilinde biriktirmiş olduğum tecrübelerimle özel bir karışım hazırladım ben.
Kimse Sen de dört dörtlük ben de. Kendi eksikliğini kabul edersen eşine iyi davranırsın.
Yani özel bir kür buldum. Öyle de diyebiliriz.
Evlilik şeydir.
Bu kür tamamen bağışıklık sistemini kapsayan bir kür. Bu kürün olayı şudur. Dışarıdan gelebilecek herhangi bir hastalıkla karşılaştığımız durumda tamamen bir koruma kalkanı.
Şeker değilsiniz ha.
Propolis gibi, sarımsak gibi, elma sirkesi gibi tamamen vücudu koruyacak bir şey.
Oldu, hadi iyi günler.
Ama burada biraz daha özelliği var bu karışımın. O da şudur. Covid biliyorsunuz büyük bir salgın şu an. Günümüzün vebası. Vücuda girilmemesi için tamamen özel olarak tasarladığım bir karışım bu. Yani bundan e, tabii ki üzerinde çalıştım. Bütün testler hazırlıklı bir şekilde yapılmıştır. E, altı kişiye yapıldı bu. altı kişiden dört kişi de ailesinde koronavirüs çıkıyor. E, ve o ilaçları kullanan dört kişide virüs çıkmıyor. Böyle bir durum var. E, onun için rahatlıkla söyleyebiliriz. Kullanılmış, test yapılmış, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bana da ulaşın.